Evet, Burdur ilimiz Çavdır ilçemizdeyiz. Kıymetli başkanımla beraberiz. Değerli başkanım, öncelikle kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Tabii ilk döneminiz Çavdır'da ve önümüzdeki dönem içinde adaysınız. Önümüzdeki günlerde de seçim faaliyetleri, çalışmaları başlayacak. Efendim, Çavdır ölçeğinde düşündüğümüzde hakikaten Çavdır beş bin nüfuslu küçük bir ilçemiz ama büyük işlerin beş yıl içerisinde yapıldığı bir ilçemiz ayrıca. Birçok alana e, ve birçok noktada e, mühürlüğünüz var. Gerçekleştirdiğiniz projeler var, çalışmalar var. Tüm bunları değerlendirdiğimizde, şu beş yılı böyle göz önünde bulundurduğumuzda altyapıdan üst yapıya, işte çok önemsediğiniz ekmek fabrikasına kadar birçok alanda çalışmalarınız oldu. Çalışmaları değerlendirirsek neler yaptık, ne gibi faaliyetler gerçekleştirdik, projeler gerçekleştirdik ve eksikler neler, önümüzdeki dönemle alakalı görüşleriniz, düşünceleriniz, hayalleriniz, projeleriniz neler bizlerle paylaşırsanız sevinirim.
Okan Bey, öncelikle tekrar hoş geldiniz. Ki sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi iki bin on dokuz yerel seçimlerinde halkımızın teveccühüyle Çavdır Belediye Başkanı'na seçilmiştik ve bu süreçte olmazsa olmazımız üretken belediyecilik anlayışından taviz vermeden Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Bey'in talimatları doğrultusunda yaşadığımız, yönettiğimiz ve bireyi olmaktan, evladı olmaktan gurur duyduğum Çavdır'ıma Rabbim bizlere hizmet etme şansı nasip etti. Biz bu süreçte halkımıza hizmetkar olaraktan hizmet ettik ve sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi küçük Çavdır'ımda büyük işler başardık. Ki iki bin on dokuz döneminde benim sloganım büyük düşün Çavdır, ben büyük düşünüyorumdu. Ve bu süreçte de büyük hizmetlerle bunu kanıtladık. Ki ilk olarak da sizin bahsetmiş olduğunuz gibi halkımızın sofrasında bir bakmışsınız ekmek olduk. Ki hala iki yüz yirmi gram ekmeği beş T L'den halkımızın sofrasında buluşturmaktayız. Ve bu süreçte biz üretken belediyecilik anlayışıyla iş, aş ve hizmet ürettik. İş ve aş hizmet üretirken de istihdamdan ödün vermeden ben belediyeyi devraldığımda yaklaşık yirmi yirmi iki kişilik bir belediye personeliyle devralmıştım. Şirket çalışanlarıyla beraber ki şu an yaklaşık yetmiş kişiye dayanan bir kadromuz mevcut. Emekli olanlar çıktıktan sonra ve olmazsa olmazımız istihdamda da Çavdır'ı büyüttük. Ve bununla beraber en büyük yatırımlarımızdan birisi belediyemize ait bir akaryakıt istasyonunu iki bin yirmi bir yılında dört milyon T L bedelle istasyonumuzu kazandırdık. iki bin yirmi üç yılı içinde B P Akaryakıt Şirketi ile yapmış olduğumuz anlaşma gereğiyle tekrar bir sözleşme imzaladık. altı milyon lirayla bayilik antlaşması yaptık. Ki burada şu ana kadar yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi birin Haziran ayından bu tarafa kadar yaklaşık yüz milyon liralık bir ciro elde ettik. Ki ben belediyeye teslim aldığımızda belediye şirketimizin toplam sermayesi yirmi bin T L idi.
yirmi bin T L'lerden şu an yüz milyon T L ciro yapan bir akaryakıt şirketinden tutun da ekmek fırınıyla, inşaat sektöründe ve bu süreçte Çavdır'ımızın sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi her yerine imzamızı atıyoruz. Bugün etrafımızdaki çoğu illerde bile olmayan, bir Burdur merkezde bile olmayan bir sosyal tesisimize, bir düğün salonumuza sahibiz. Bu düğün salonumuz iki bin yirmi iki yılında birken şu an iki tane oldu. Hem Çavdır e, Merkez Kocapınar mahallemizde bir sosyal tesisimiz mevcut, hem de Bayır mahallemizde şu an için sosyal tesisimiz mevcut. Bununla beraber istihdam noktasında çoğu işimizi belediye personel işçimizle yaparaktan hem iş, aş hem de hizmet üretirken daha ekonomik olaraktan eserler ortaya koyduk. Ki en önemlisi bizim yüz elli yıllık geçmesiyle her zaman övündüğümüz hayvan pazarımızda gerek belediye dükkanları gerekse de hayvan padoklarını da e, yenileyerek, ekleyerek yine e, hayvan pazarımızda gerek tuvaletlerle gerek mescitler, yapmış olduğumuz mescitlerle halkımızın hizmetine sunduk. Çavdır beş yıllık süreçte tabiri caizse bir şey değişti, her şey değişti Çavdır'da. İnanın ben Çavdır'a geldiğimde Çavdır'da taziye çadırı dahi yoktu.
Evet.
Bugün taziye çadırı olmayan bir belediyeden hemen hemen her mahallesinde sosyal tesisi olan gerek mevlüt, nişan, düğün gibi organizasyonlarda ev sahipliği yapacağı, yapabileceği gibi gerekse de sosyal amaçla kullanabileceğimiz tesislerimiz mevcut. Bununla beraber biz büyüklerle beraber küçükleri de unutmadık. Küçüklerimize bugün kapalı oyun alanımızı e, yaklaşık beş altı ay önce teslim ettik. Bugün çocuklarımız aileleriyle beraber gelerekten kapalı oyun alanında hoşça vakit geçirmekteler. Aileleri de çocuklarının gözünün önünde oynarken onlar da e, birbirleriyle sohbet ederekten komşuluk ilişkilerini daha da geliştirmekteler. Yani Çavdır'da üretken belediyecilik anlamında ilkleri başarmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah da Allah nasip eder ve vatandaşımız tekrar Çavdır'ı ehline emanet Süleyman Kayacan'a teslim ederlerse, Süleyman Kayacan'la devam derlerse çok büyük projelerimiz var. Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde projelerimizi açıklayacağız. Ki ilçemiz Teke yöresinde bulunan Anadolu'nun şirin ilçelerinden birisi. Hedefimiz Çavdır'ımızı Teke yöresinin başkenti haline getirmek. Teke yöresi dendiği zaman inşallah ilerleyen dönemlerde Çavdır akıllara gelecek. Hayvan pazarımıza sahip çıkacağız. Sebze meyve pazarına, hububat pazarına sahip çıkacağız. Hal sektöründe önemli yatırımlarla devam ediyoruz ki biz biliyoruz ki Çavdır ehline emanet ve bu şekilde devam edecek.
Başkanım, yani üretken, üreten belediye mantığı ve sloganıyla yola çıkmışsınız.
Evet.
Bu tabii petrol istasyonunda, fırında, bunların hepsi bunun birer örneği aslında. Birçok yerde de biz aslında karşılaşıyoruz.
Dolayısıyla üretemeyen belediyelerin ne kadar sıkıntı yaşadıklarını görüyoruz. Hakikaten üretken belediye dediğiniz zaman belediyenin e, kasası doluyor ve belediyenin kasası doldukça da o bölgede, o yörede yaşayan insanlara ciddi yatırımlar, hizmetler gerçekleşiyor ve e, belediye özellikle Çavdır gibi küçük, az nüfuslu, beş bin altı bin nüfuslu yerlerde işte e, İller Bankası gelirleriyle ayakta durabilen işte yerleşim yerleri ancak personel maaşı ödeyip ya da ödemeyip kendini çevirmeye çalışıyor. Ancak şunu görüyoruz. Çavdır'da inanılmaz işler başarılmış ve Çavdır Belediyesi kazanıyor, kazandırıyor ve bunu yatırıma e, harcıyor ya da sevk ediyor. Dolayısıyla bu manada çok önemsenen çalışmalar, projeler bunlar. Peki e, ben tabii şunu da önemsiyorum aslında. Sosyal ve kültürel projeleri de, sosyal ve kültürel projeleri gerçekleştiren belediyecilik anlayışını da çok önemsiyorum. Bu manada şu anda Çavdır'da ne gibi faaliyetler, çalışmalar yürütülüyor ve yürütülecek?
Aslında yapmış olduğumuz her şeyin temasında insan var. İnsan odaklı. Bahsetmiş olduğum gibi bugün ekmek. Ekmek insan insana dokunmaktır.
Evet.
Sosyal tesisler insana dokunmaktır. Taziye çadırı insana dokunmaktır. Biz e, belediyecilik doğumdan ölüme kadardır.
Evet.
Belki doğumda şu an için artık sağlık sektörü çok çok ilerlediği için belki doğum noktasında belediyelerimize çok büyük bir yük olmamakta. Ama inanın biz vatandaşlarımız vefat ettikten sonra vefat haberini aldığımız anda tüm belediye uzman personelimizle hemen devreye girmekteyiz. Gerek mezarı kazılmakta, gerekse de eğer e, vefat eden kişi çevre il veya ilçe hastanelerde ise bize haber geldiği andan itibaren ücretsiz olaraktan e, cenaze naklini de sağlamaktayız. Çadır kurulmakta, bununla beraber masası sandalyesi desteğiyle bir nebze olsun yakınını kaybeden kişilerin acılarına bir nebze de olsa paydaş olabiliyorsak ne mutlu bize. Bununla beraber istihdam sorunu. Bugün işsizlik ülkemizin en büyük sorunlarından birisi.
Evet.
Ki Çavdır'da biz işsizlik nokta, işsizliğe de savaş açtık. Düşünün yüzde dört yüz, yüzde beş yüz istihdam noktasında bir Çavdır var. Bununla beraber kazandırmış olduğumuz alet ekipman ile de Çavdır'da varız. Çiftçimizin yanındayız, üreticinin yanındayız. Bugün çevrede iki yüz elli üç yüz liraya yapılan slash paketlemeyi biz Çavdır'da yüz T L'ye yapmaktayız. Yani çünkü biz halkımızın olanı halka harcıyoruz.
Evet.
Halka harcarken de halkımız üzerinde bir ticaret gözetmiyoruz. Ve bununla beraber haddimizi bilerekten de halkımızın olanla da ağalık yapmıyoruz. Ağalık evet vermekte olur. Ama dinimiz demektedir ki sağ elin verdiğini sol el bilmemektedir. Ki halkımızın bize temsil, teslim etmiş olduğu o bütçeyi en iyi şekilde halkımıza nasıl yararlı bir şekilde harcayabiliriz noktasında ben ve ekibim kılı kırk yararaktan hareket ediyoruz. Bakın bugün Çoğu yerde dokuz on liraya satılan ekmeği biz beş liraya satabiliyor ve bu işten de hala karlılık gözetebiliyorsak kılı kırk yardığımızın birinci örneklerinden birisidir.
Evet.
Bununla beraber Çavdır'ımız başta Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in olurlarıyla doğalgaza kavuştu. Bugün doğalgazla Çavdır büyük bir gelişime başladı. İnşallah yapılacak olan dördüncü etap TOKİ'lerle ki üç yüz sekiz adet TOKİ'mizin de yirmi yedi Mart'ta pardon yirmi yedi Şubat'ta ihale süreci var. Bununla beraber bir sosyal konut projesine biz patlatacağız. Belediyemiz adına buradan da bu müjdeyi belki de şimdiden projemin birisini açıklamış oluyorum ama belediye konutlarına başlayacağız. Bunun altyapısını yaptık. Vatandaşımız inşallah kira öder gibi aynı TOKİ'lerde olduğu gibi belediyecilik noktasında da belediyemizin konutlarına ulaşabilecekler. Çünkü artık Çavdır büyüyor. Çavdır eski Çavdır değil. Çavdır gelişen Çavdır. Çavdır büyük düşünen insanların büyük hizmetler yaptığı bir yer. Artık küçük olsun benim olsun zihniyetinin kırıldığı, büyük olsun hepimizin olsun, bölgenin yıldızı olsun diyen bir yönetim anlayışı var Çavdır'da ve bunun için mücadele ediyoruz ve edeceğiz de. Biz öğrencilerimizin yanındayız. Bugün çevre ilçelerde okuyan öğrencilerimizi evlerinin önünden alıp okullarına kadar güvenli şekilde bırakıp daha sonra tekrar evlerine teslim edebiliyoruz. Kurmuş olduğumuz etüt merkezleriyle geleceğimize yatırım yaptığımız gençlerimize bir nebze olsun destek olabiliyorsak ne mutlu bize. Çiftçimizin yanındayız, hayvancımızın yanındayız, üreticimizin yanındayız, memurumuzun yanındayız. Kısacası biz Çavdır'ız ve Çavdır'ı, Çavdır'a hizmet etmekten büyük mutluluk ve onur duymaktayız. İnanın yapmış olduğumuz faaliyetleri tek tek saymaya kalksam burada saatlerimiz alır. Her alanda Çavdır Belediyesi Çavdır'da bir değişime e, imza attı. Ve bu süreçte her zaman söylediğim bir şey var. Bu bir ekip işiydi. Biz bunu ekip olarak başardık. Eğer bir başarı varsa bu ekibin başarısıdır. Daha sonra ben kendime pay çıkarırım. Onlar alın teri döktüler. Onlar emek harcadılar. Biz sadece onlara tabiri caizse futbolda bir teknik direktör ne görev yapıyorsa biz bildiğimiz çerçevesinde onu yaptık. Şahsi menfaatleri değil, toplum menfaatlerini kovaladık beş yıllık süreçte. Aslında beş yılda ne yaptınız sorusuna ben net olarak şunu söyleyebilirim. Ben Ahmet'e, Mehmet'e değil, Çavdır'ıma hizmet ettim. Çavdır'ın halkına hizmet ettim. Çavdır'ın halkının olanı da Çavdır'ın halkının emrine verdim.
İşte bu. Aslında anlatılması gereken şeyler bunlar. Ee, hakikaten önemli çalışmalar, başarılar, e, başarılara imza atmışsınız, çalışmalar gerçekleştirmişsiniz. Bu manada tebrik ediyoruz sizi başkanım. Birçok kez de tabii bizden hatta iki e, ödül de aldınız.
Evet.
Dolayısıyla bu ödüllerin önünde gerçekleştiriyoruz bu röportajı. Önemli çalışma. Tebrik ediyoruz sizleri. Ve önümüzdeki süreçte de öyle tahmin ediyorum. Mutlaka önemli projelere imza atacaksınız.
Evet.
Ee, ilk dönemde çıraklık, kahvaltılık, e, kalfalık artık ne dersiniz? Böyle bir dönemden artık ustalığa doğru, artık uzmanlaşmışlığa doğru gidiyoruz.
Evet.
Çünkü eğer böyle bir dönemde çıraklıkta, kalfalıkta böyle işler yapıldıysa ustalıkta düşünemiyorum. Mutlaka daha büyük, daha devasa projeler gerçekleşecektir.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Son olarak ilave edeceğiniz bu manada da neler söylemek istersiniz?
Okan Bey,
Ee, neticelendirelim isterseniz röportajı bu manada.
gerçekten çok doğru söylüyorsunuz. Biz çıraklık dönemimizde bunları yaptıysak, bu kadar büyük başarı imza attıysak, bir de bunun kalfalık veya ustalık dönemini düşünsünler. Çavdır halkıma ben buradan diyorum ki Çavdır gerçekten ehillerine emanet. Ehli olan kişilere emanet ve bu emanet sürecini inşallah biz hakkında yerine getirdik, getirmeye de devam edeceğiz. Sadece şunu diyorum, pişmiş aşa su katmaya gerek yok. Çavdır halkı hizmete beş yıl boyunca nasıl gözü kapalı ulaşabildilerse bu önümüzdeki beş yıllık süreçte de inşallah daha fazlasını yapacağız. Tabiri caizse yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Çavdır'ı çok güzel günler bekliyor. Herkes vaat eder. Seçim vaatleri bitmez ama şu bir gerçek var. Yaparsa Süleyman Kayacan yapar, yaparsa Süleyman Başkan yapar.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim başkanım.
Ben şimdiden heyecanımın farkındasınızdır.
Evet.
Ben bu heyecanı her zaman memleketim adına hissettim. Memleketime bir şeyler kazandırabilmenin heyecanı bende her zaman için farklıydı. İnanın ben sağ olduktan sonra Çavdır'ıma, Çavdır'ımıza olan bu heyecanım hiçbir şekilde sönmeyecek. Ne zaman ki ben bu heyecanımı kaybedersem Çavdır halkı da şunu bilsin ki Süleyman Kayacan artık o Rabbinin ha, Rabbinin kendisine vermiş olduğu o süre dolmuş demektir.
Görev süresini doldurmuştur demektir. Evet.
Açıkça söyleyeyim. Ben heyecanımı Çavdır'ım için harcıyorum. Ben heyecanımı Çavdır'ımın geleceği için harcıyorum. Ben heyecanımı Çavdır'ımın daha aydınlık yarınları için harcıyorum. Çavdır bu saatten sonra beş yıllık süreçte bu görüldü. Birileri için hizmet eden bir belediye başkanı değil, halkının menfaati için hizmet eden bir belediye başkanına sahip. İnşallah onların desteğiyle, halkımın desteğiyle tekrar bu hizmet sürecimizi devam ettireceğiz. Tabiri caizse bizi izlemeye devam etsinler.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Evet, biz de tabii kıymetli izleyicilerimize, değerli Çavdır halkına e, şu mesajı veriyoruz. Hakikaten Süleyman Başkan önemli işlere imza atmış. Birebir bizler de basın mensupları olarak e, şahidiz, takipçisiyiz ve takip ediyoruz. Projeleri de net bir şekilde görüyoruz hakikaten. E, tebrik ediyoruz. İnşallah başarılı bir seçim süreci diliyoruz biz de.
İnşallah.
E, tekrar tebrik ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim ve buradan Aday olan diğer arkadaşlarıma da sesleniyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim her şeyi gönüllerince nasip etsin. Ve en önemlisi sağduyulu, bir kişinin burnunun bile kanamadığı, kazananın Çavdır olduğu bir seçim, seçim dönemi Rabbim bize geçirmeyi nasip etsin. Ve bir sözüm daha vardı, onu da ekleyerekten kapatmak istiyorum. İnanın her zaman olduğu gibi kazanan Çavdır olacak.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.